Evet, merhaba arkadaşlar. Burada şu an dizili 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 10 kişi var. Bayağı bir fazla. <clears throat> Ve buradan bazı kişileri öldüreceğiz. Ve onlar da kötü elmaslar kazanacak. Duymadınız mı? Kötü elmaslar kazanacak. Duydunuz herhalde. Evet. Vursam kime vursam? Ve buradayım. Oo, 2 numaralı kişimiz öldü. Maalesef gideyim. Mezarlığa attık. Şimdi kime vursam, kime vursam. Dur, jimnastikçi hocaya çağıralım. Jimnastikçi hoca. Hoca ışınlandı ama. Hadi hocam. Kim üstüme binecek? Kim? Kim? Ben binerim. Ben üstüme binmeyi çok severim. Kim binecek? Ben. Oo. Çok iyi yaptın jimnastikçi hoca. Hadi şimdi git. Kızım almaya geldim. Kızım mı? Ha, kızım. Ne yapıyorsun? Gel gel hadi. Gel minik kızıcığım. Hayır. Hayır. Arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Duydunuz. Ama neyse. Hadi kimleri vuralım? Aa, bu ölmüş zaten arkadaşlar. Şimdi şunlara. Abrakadabra. Aa. Oo. Oha. İki kişi kaldı. İki. Tabağı deviren kaybeder. Aa. Öyle zaten koyalım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.